Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün RK YouTuber'lar Ligi'nin 9. haftası maçıyla karşınızdayım. Karşımızdaki rakip kim? Şırdan Spor. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
Ay, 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 iyi sen?
Ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun? Ne oldu Arda?
<laughs>
Hocam skor tablosunu da şöyle gösterirsek. RK United 6 maç 13 puan. Arda 5 maç 7 puan. Ben 5 maç 3 puan. Bir maç eksimiz var. O da bu maç. Arda'yı bu maç yeni. Peki puan farkını 1'e düşüreceğim. Ondan sonra geri galibiyet serimize başlayacağız. Değil mi Arda'cığım?
Başka isteyen var mı?
Arda'cığım?
Alo. Başka isteyen var mı?
Var, seni burada maça <laughs> etkisiz halde bırakmak.
Hmm. <laughs> Tolga, Tolga,
Hocam Arda'nın kadrosu da bu şekilde. Arda hayırdır, Kostis maçı gay misin kanka?
Tolga.
Efendim kardeşim.
Salonu da balkona katak mı?
Katacağım ben. Arkadaşlar ligde her şeyimiz değişti.
<laughs>
Siz ne dediyseniz yaptım. Bu maçta Arda'nın üstünde bunları deneyeceğiz. Arda'cığım hazır mısın bu yapacaklarıma karşı?
Öyle taraftar taktiği değil.
Ha.
Kafandan bulacaksın.
Sen nasıl buldun?
Sen teknik direktörsün.
Tamam, teknik direktör bazen baskı altında taraftar desteğini alır oğlum. Onlar onun ikinci adam.
Tabii sana bastılar değil mi? Pardon.
Ver şunu.
<laughs>
Hadi gel bakayım gel. He, he.
Ben oynarım şuraya kanka. Rahat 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 rahat.
Oynarsın yavrum. Ondan sonrası. Ondan sonrası.
Rahat rahat.
Hayırdır?
Şöyle bir deneyelim deneyelim. Dur oğlum dur la.
Tamam oğlum, en şut çeken sensin lan. Tamam. Hocam.
Evet la nereden aldın?
Ben anlatacağım. Koydun ayak. Eto koş. Eto koş. Eto koş.
Yok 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 yok.
Şuraya ver.
İstediği kadar koşsun kanka.
Koşsun bence de. Çünkü artık yavur. Hop Chiesa. Hocam Messi ne alaka?
Vieira.
Messi ne alaka? Aa, kafa vuran niye Messi?
Gel Griezmann, gel Griezmann.
Edgar orada ne işin var yavrum benim? Tamam sakiniz.
Gel Griezmann.
Açmayın defansı.
Messi.
E kanka.
Messi.
Vay Messi dribbling.
Sakin oynuyoruz. Sakin.
Bayağı tamam. Hocam şöyle o top sekseydi girseydi çok güzel şeyler yaşanabilirdi.
Oo kanka.
Hocam Arda verdi aşağı doğru. Ben White hiçbir şey yapmıyorum.
Kostić.
Ay ne Kostić ya. <laughs> Kostic'in alakası seviyesi Arda.
<laughs> Hayır oğlum Kostić alamadı ya orada, ben ona kızdım.
He, şunu alır mısın Arda? Açılış darbesini yer misin Arda'cığım? Hemen darbeyi veriyorum sana. He, buraya gel buraya. Buraya geleceksin bu sahaya. Kaçma yukarı. Oğlum bundan niye her dakika yukarı çık? Beckham böyle yapıyor. Bak bu bir bir diyor. Tanırsın Arda bunu. He. Arda ya üstünde ne oldu Arda?
Hadi geç hadi geç. Hadi geç.
Biraz gergin, sinir, her şey var sende.
Bekle sen. Ben çok sakin.
Versene kanka.
Ben sana güvenmiştim.
Hayır.
Ver lan.
Hayır hayır hayır, hiçbir şey olmaz.
Sana şimdi cezasını kesmeye geliyorum sana.
Ananı avradın.
Sana bunun cezasını.
Hocam offside. Tamam kanka. Gel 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 kesersin de.
Senin ben ayak. <laughs>
Hop. Hocam Chiesa'ya doğru.
Hiçbir şey yapamazsın sen.
Oğlum. Oğlum senin bu Van Bissaka rovaşta.
Of of
Edgar.
of.
Of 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 Arda of.
<laughs> Of.
Of of of. Of of nereye gittim ben buradayım. Of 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 of. Bismillah.
Ver kanka ver.
Seken top Messi. Kanka Messi mi? Follow baş ettiniz yeter de.
<laughs> Oğlum bu adamın da oynama şeyi var lan.
Oy.
Messi'ye dur fazla şey yapmayalım. Oo.
Ananı Arda kalecinin iki direkten çıkarıyor.
<laughs>
Gel buraya gel, elimden kaçamam kaçamam gel gel.
Kaçaman kurtulamam.
Şimdi Arda gelsene kanka sen buraya bakayım.
Şimdi bebek
Hocam. Ne diyorsun Arda?
nasıl diyor?
Yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım.
Ya tamam kanka oynama ya. Tamam. Ha yanlış yaptım.
Kanka çok. Oğlum oyna lan, sana ne lan? Neredesin oğlum maçta?
Evet aynen.
Maçta yoksun, maçta oyna.
Ben oynuyorum kanka bu arada.
Ve evet, rakip olarak güzel defans yapıyorsun.
Çok iyi oynuyorum bu arada.
Bir de forvet hattını görelim Arda'cığım.
Very very good. Very very good. Geliyorum.
No, very bad, very bad.
Geliyorum. Geliyorum. Very bad.
Offside kanka. <laughs> Ya oğlum sen Arda 45 dakika kadar ne yaptın 45 dakika Arda'cığım?
Oho.
Bana bu maç anlatır mısın?
Dur oğlum ben şu an yani seni oynamanı istiyorum.
Neden?
Sonuncusun ya.
Kanka sonuncusun da sen de bunu yenersin bir puan fark olacak. Ben sana gösteririm sonra sonuncu muhabbetini. Hayır şaka yaptım Arda'cığım. Tamam ben sonuncuyum. He, biz kötüyüz aynen. Yapın yapın. Pas geçmesi.
<laughs>
Hocam Messi'cim ne yapıyorsun yukarıda kanka? Top burada mı?
Gel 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 gel. Hop ben buradayım Tolga, ben buradayım, ben buradayım.
Hayır. Aynen aynen ben de oradayım. Hocam Beckham verdi. Messi. Eto.
Siz yapın yapın sonra biz kötüyüz.
Oo, Rüdiger bir kalite kontrol denedi hocam orada.
<laughs> Yani sakin.
Edgar Davids.
10 dakika.
Bence de son dakika. Abi senin o kafa pasını yiyeyim ben senin ya.
Oo.
1-0 ama istediğimiz skor bu değildi. Kesinlikle bu değildi.
Benim de değil, benim de değil. 4 şutum var.
Kanka Arda'cığım azıcık etkili oyna lan. Neyse sıkıntı yok, oynamasan da olur. Bana ne? Şevşenko Gerkanç kanka. Şimdi hocam.
Sen benim oynamamı istiyor musun?
Hayır. Bana ne oğlum, ister oyna ister oynama.
Tamam. Oynuyorum o zaman. Sen bunu dedin. Sen bunu dedin yani.
Ya takipçileri dinleyince böyle oluyormuş Arda. Sen de dinlemeni tavsiye ederim.
Yo yo yo.
Yo yo. Ver şu topu. Yo yo yo. Oğlum bak. Hocam şuraya verir misin? Verdin. Tamam. Sakince yavrum buraya veriyorsun. Bir daha veriyorsun.
Yo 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 yo.
Yo yo yo.
No no no.
Yo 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 yo.
No no no.
Oğlum nasıl?
Yo yo.
Diktin de topu. Bende kalıyorsun.
Oo çok iyi diktim bu arada.
Ama ben orayı istemedim.
Aha.
Değiştirdim, değişmedi.
Messi Messi Messi. Tık.
Hayır. Offside.
Ya niye olsa abi
Arda abi sen oğlum offside'ı bilmiyor musun lan?
Süper Kupa maçı gibi oyun.
İstediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul.
Süper Kupa maçında en azından Galatasaray bir iki şut denedi, bir şey yaptı.
<laughs>
Galatasaray'ın şaibeli pozisyonları.
Hocam o Peter top kontrol eyvallah Arda. You are best player ya.
Ya hocam.
Oğlum oy.
Ya ver.
Şevşenko 2 oldu 2. Şev şev şev. Arda Olimpiyat stadı. Bak hemen Galatasaray Olimpiyat. Arda'cığım bu kaliteli gollerim hakkında ne düşünüyorsun?
Heh.
Bir yorum yapar mısın rakip?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yani kanka burada bu oyunu açmak, şuradan o pası atmak, burada bu dönüş yapmak. Yani bunlar
Orada ben Baresi niye ayak koymuyorsun?
Arda defansında mı suç sende mi kanka?
Defansımda.
Tamam Arda oyna kanka.
Ha.
Yoksun bu kalbi yaksa. Aa, yeter ya, yeter ya.
Yeter! Yeter!
Arda gene offside'e düşmeyesin ha.
Gel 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 gel.
Hayır. Gelim. Hayır ya.
Bu sefer sana döşeyeceğim, gel. Şu bir.
Ya sen Messi'yle kaç...
Biz kötüyüz aynen.
Ye ye ye.
<laughs> Ya sen Messi hayatında kaç kere geri pas attın oradan? Ver şuraya. Ver şuraya.
Kanka bu RK YouTuber'lar Ligi ya. Ha, arkada RK izliyor, ben onun için attım.
Tamam şu. Bir gün atacağım. Bugün bu bomba girecek diyeceğim ki tamam oldu. Ama bu eşekler maç bitmesini bekleme bana oynamak için.
Bunları.
Gel buraya gel.
He tamam.
Ha. Aferin Davis de. Almadı ki.
Yoksun bu yaksa geliyorum.
Gel. Hayır. Ya.
Ben oraya atmadım.
Hayır.
Hadi.
Yapma. Bak bak işte.
Yap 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 yap.
Son dakika. Ver şunu.
Oha.
Ne oha kanka, adam mı öldürdük? Hayır oğlum, ikidir top kayıpları, sakin olun. Tamam sakasını yediğim, ver şunu.
Yok yok yok.
Hayır. Hayır.
Yes. Yes.
Vur kanka. Şu an bu momentumu kırmamız lazım. Vurarak uzaklaştırdık. Çok iyi.
Oho.
Hocam ayak koy Mbappe. Hocam Edgar.
Aynen.
Bir şeyiniz koyun. Biriniz koyun. Kanka sen no manyağa bak.
Ağladı ya.
Hocam sakin.
Gel.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Hayır.
Hadi vur. Vur.
Ya abi hayır ya. Ya sen ne saçma bir gol ya.
Yoksun bu kalbi yaksa. Sen bensin.
Kur'an çarpsın saçma bir gol ya.
Son dakika.
Şuraya bak ya.
Son dakika. Son dakika.
Şuraya bak abi, tam ya Costa çıkarsana ya.
Son dakika. Nerede o RK? Çık ortaya.
Şu an twerk yapıyorum. İstediğim skor.
Hocam. Hayır. Bak. Sakin. Tamam.
Aha.
Koş.
Hayır hayır.
Ya oğlum offside'a git. Aha! Hocam adam öldü.
Vur.
Sen yaptın. Ben mi yaptım? La adam bana girdi, bana. Mal mısın oyun? Ya papatya. Aha.
Papatya tarlası.
Arda. Arda. Arda!
Tolga kaçtı.
Çevrene bak bir. Var mı biri yok? Bir tane arkadaşın yok. Sana aşık bir tane kadın yok.
Çok eğlenceli. Bol şans.
<laughs> Evet hocam. Evet Tolga çok iyisin. Broman. Broman. Kanka yapma öyle şeyler. Vallahi bak.
Ya son darbeyi koyamıyorum.
Niye sesin çıkmıyor?
Sus lan oyun oyununu. Hocam verdik. Sakiniz. Şuraya verdik. Çıkmadan. Şuraya ver.
Yani hakkımız olanı şimdi ben almak istemiyorum kanka. Ben orada onu atacaktım ya. Seninle uzatmaya bile gitmeyecektim ben ya. Devam Arda.
He.
Arda sus, oyununu oyna. Sana giriyor.
He.
Giren sana girsin bari. Ben bir puanım alayım. Giren sana girsin. Bak.
He.
Bak.
He.
Bak.
Giren bana mı girsin?
Abi Arda pas atıyor geçiyor ya. Abi Arap.
Şey Remzi abi.
Yavşak ben de çekmiyorum. Tolga'yla çekiyorsun.
Bana demiyor Remzi abi, Remzi abi diyor ya. Al. Al. Remzi abi. Al. Al, ne oldu?
Siz bu kadar atabiliyorsanız niye <laughs> 90 dakikada atmadınız ki?
Abi zevki burada çıkıyor biliyor musun ya?
Oyna abi. Yavşak bana gelince. Ver şunu. Hocam. Ver şunu. Tamam. Çok iyi. Şuraya ver. Edgar ama yavrum yoruldun.
Kanka.
Tamam biz de yorulduk da. Bak. Ardacığım pas ara pas hayırdır?
Yoksa bu kalbi yaksa sönmez. Ananı.
Allah'ım <laughs> ya bir puan alamam ben seninle ya. Bu maçın hakkı 3 puan. 3 geri zekalı ya. Ver şunu.
Hayır.
Hadi. Yavşak. Ulan sen bu oyunu biliyorsun. Aha.
Sen var ya.
Bak. Palmer ayak koyman lazımdı kanka topa haberin. Adamsın Maldini. Dön kaleye.
Kanka.
5-3. Tamam. Avaraj kasacağım.
5.
Aa, yok avaraj bitti zaten. Şu an sadece yenilmeyeceğim.
Kanka bitti bitti.
Gol yemeyeceğim doğru. Ya şu istatistiklere bak. Arda hak etmedi. Ulan sen var ya sen.
Oğlum maç çok iyi lan. Ben çok iyi.
Çok iyi sana girecek. Çok iyi.
<laughs>
Devam gel. Oğlum lan ne yapıyorsun? Hadi la.
Bekle oğlum, ben taktik yapıyorum.
Abi bir dudak dolgusu yapan insan dudağını bu kadar büyütür mü? Ay geldim artık falan.
<laughs> Oğlum Tolga ne yapıyorsun aman tövbe estağfurullah.
Ne oldu Arda? Dudak dolgusunu mu patlattım senin? Ver şunu ver. Dudak dolgusunu yedim ver. Aa, hocam. Hocam. Ya Gabala atıyor geçiyor ya.
Efendim?
Ya ver şunu. Yeter am. Bak.
Aa! Oha hocam penaltı.
Aynen öyle. Aynen penaltı. Biz kötüyüz aynen. He. Çakal. Alışmış irçek arapası geçiyor. Ayak koymuyor. Çakal. Gel buraya gel.
Kanka sen kanka.
Sana var ya bütün kinimi kusacağım bu maç. He. Ha, orta mı deneyeceksin?
Kanka.
Bak gene. He. Ver lan şunu. Ver.
Kanka.
Sus lan. Arkadaşlar şu an Arda'nın bütün üstüne giderek Arda'nın psikolojik mentalini patlatıyorum. Ya gene alıyor. Yaksa bak. Bak bak bak.
<laughs>
Yok. Bak ben saldım bu oyunu. Ben.
Yağarsa yağmur yağar. Yağarsa.
Yağarsa momentum yaram. Bak. Hayır. Dön kale.
Hadi lan.
Hadi lan diyor artık. Ona muhtaç oğlum.
Oho RK. Oo var ekibi. Alo.
Ne oğlum? Oyunu şu oyun. Hayır.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Ananı
Erkek ya.
Ne oldu lan?
Allah sen bana yardım et ya Rabbim ya Resulallah. Hocam sakiniz. Hadi. Hadi Mbappe.
Vur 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 vur.
Hocam indirir misiniz? Ya onu indir bari Beckham.
Aha. Yağarsa momentum ya.
Biliyorum Arda, biliyorum. Sakin.
<laughs>
İndir Costa Curta. Bak. Bak.
Bence çok iyi indirdi. Hadi be.
Hocam vurur musun şuraya? Tamam.
Eyvallah.
Şurayı tut.
Aha. Aha. Mbappe anan.
Allah'ım sakinliğimi koruyayım diyorum.
Tolga penaltılara mı gidiyoruz?
Yok olmuyor. Yok abi yok. Bu olmuyor. Sakinlik mankinlik yalan ama olmuyor.
Yağarsa momentum yar.
Ay. Hocam indirir misin şuraya doğru? Hocam bitirme. Ya.
Ulan ben sizin maç 5-3'tü, filan sultanlarını açtım. Voleybol <laughs> izliyordum. Nasıl 5-5 oldu o?
Abi AKT'ye son dakika.
Peki.
Hadi la Arda.
Yağarsa. Remzi abi bizi izle.
Hocam. Penaltılara geldik hocam.
Yayın kapağı nasıl izleyeyim? Bundan sonrası videoda izleyeceğim.
Şevşenko aldı topu başına. Allah'ım şimdi atamam. Daha da çok sinirlenmek istemiyorum.
Ortaya atmak yok.
Tamam.
Hadi bismillah bismillah bismillah. Hadi.
Evet ya Allah'ım.
Tamam.
Var hakkımızı burada alalım ya.
Yes!
Yok abi yok. Vallahi yok. Hak mak yok bize ama. Ben onu öğrendim. Hak mak yok ya.
Ne hakkı kardeşim, burası RK YouTuber'lar Ligi. Burada her şey gerçek.
Allah Allah.
Hile liginizi temizlemeye geldik.
<laughs> Oo.
Sen nasıl attın ama? Sakiniz. Sakiniz. Geçeceğiz. Sakiniz. Sakiniz.
Oğlum Şırdan Spor'un cenazesi.
Ne diyorsun oğlum? Hocam şöyle mesela güzel bir gelir mi?
Evet.
Hadi Mbappe.
Bence buraya at.
Mbappe. Ters köşeye yatırdık hocam. Bir de kurtarış yap.
Mbappe.
Kurtarış yaptığımızda her şey eşitlenir. Belli olmaz. Allah büyük yarabbim. Gel buraya. Şöyle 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 şöyle. Sağ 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 sağ. Sağ ok sağ gösterdi. Sağ yat aşağı. İyi iyi hadi hadi dönüş hadi hadi.
Sağ gösterip sol vurmuyor.
Şimdi çok düşündük. Çok düşüneni sevmezler.
Buraya at. Sağ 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 sağ.
Aynen. Aynen. Sağ sağ.
Lan! Sağa çevirdim. Aynen dedi ya diğer tarafa dedi.
Aynen. <laughs> Oyuna güveneceğim.
Kanka sus ye şunu ya. Ye şunu ya.
Gene sağ attım biliyorsun değil mi?
Ye.
Sağ.
Şunu sen.
Sağ.
Ya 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 ya.
<laughs> Oğlum yat aşağı yat yat. Bunu atmam lazım. Farkın açılması için kesinlikle bunu atmam lazım. Hadi hocam. Hadi hocam. Vallahi silmek istemiyorum.
Ya sağ attım bu arada.
Hadi hocam.
Yes!
Geri zekalı Vinicius. Irkçılık yapmamak için zor duruyorum. Oyununa git şuraya yedeklere geç.
Oha kanka. Irkçılık ne?
Arda'nın Vinicius'u bir de bak şimdi bana nasıl tekte atıyor. Sağ.
Oo.
Sağ.
Aynen kanka.
Tersi. Abi son atamayıp atar tutarsa yedim. Ananı avradım. Hayır. Ya hayır ya.
<laughs>
Orta.
Aa, ablam beni karısı.
Orta.
Şu an var ya.
Orta ne alaka kanka?
Kader penaltısı. Ya Rabbi şükür diyor. Hadi. Hadi. Hadi Çe. Oğlum vallahi yeter ya. Gelmek istiyorum hadi ya. Aha top aldı Çe. Sağ sol yapma.
Bellingham.
Özür dur ortada.
<laughs>
Oo, Arda penaltı atana kadar o diyeceğim. <clears throat> Bir bekle vurma. Oo.
Oo. Sapla.
Sağ atlayacaktım. Vallahi sağ atlayacağım. Ben niye sağ atlamadım ya?
Beni korusa.
Dayan.
Aa tutarsam ben de.
Nereye sen de ama bir penaltı atman lazım.
Ha, doğru.
Hocam. De Jong. Allah aşkına at De Jong. Babanın gözünün yağını.
Yes.
Yok ya.
Allah beni korusa.
Bitiriyor.
Tolga beni korusa.
Kurtaramayız bundan sonra gitti. Oyun sağ dedi sağ. Arda sağ. Ananı avradınız.
Hadi kanka. Allah'a emanet.
Vallahi hak edilen bir sonuç değil bu ya.
Allah'a emanet. Şuradan spor öldü dersin, cenaze namazını kılar. Hadi Allah'a emanet hadi.
Vallahi hak edilen sonuç bu değildi ya.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Hak edilen maç bu değildi. İki kere önünde kaldı.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ya sus karışma konuşma.
Seni. Allah Allah. Fileli Sultanları izleyen arkadaki arkadaşlar da. <laughs>
Kim kazandı?
Arda'm.
Melisa Vargas. Oğlum Tolga, Edgar Davids'in pozisyonu rüyalarına girecek. Şey hadi karıştırın da bana atın ya.
Remzi abi. Remzi abi.
He.
Son dakika Nketiah'yla baktım araya kaçıyor. Bah!
<laughs> Kadro geldi. Kimi koruyorsun?
Bu nereye söyler ya?
Bir dakika, bir dakika. 6. hislerime dayanarak ben...
Dur dur, kimi koruduğunu söylesin.
Dur abi korumadığımı söyleyeyim.
Ha, söyle.
Bellingham'ı koruyorum.
Dur.
Tamam.
Kale.
Kale mi?
Heh.
Tamam ben White güzel. İyi gitti bari, yapacak bir şey yok. Üzüleceğim bir isim.
Ulan en kötüsünü seçti ya.
Ya 6.
Üzüleceğim bir isim değil.
hislerim kötüymüş, ne yapayım?
Bir tane daha seçmek isteseydin.
Sağ bek.
Ç.
Ben White sileyim hocam.
Remzi abi nasıl gidiyor hayat?
İyi çok şükür kardeşim, ne olsun ya. İyi, oğlum Tolga abim yükselecek inanıyorum.
<laughs>
Beraberlik yalnız bir puan aldık ama oyuncu gene bize girdi.
Ben skorları girdim. 13-8-4 mü oldu?
Yes.
Aynen öyle. Hocam yapacak bir şey yok. Olmadı olmuyor. Yapacağız ama. Ardacığım eline sağlık güzel kardeşim benim.
Senin de kardeşim.
Elini kolunu. Hocam videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olun.
<laughs>
Arda'nın kanal linki de aşağıda, gidip onu çocuğa da abone olun. Kendinize yakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.